Günaydın canım. Nasıl uyudun?
İyi.
Kötü uyuyorsun değil mi birinci gün? İkinci gün, üçüncü gün de kötü.
Biraz zonkladı bir de.
Ondan sonra daha rahat olacak.
İnşallah. Çıkarırım ben bunu yani. I will take this off. Tomorrow, after tomorrow.
Ya sen niye konuşuyorsun ya? On gün dedi doktor.
I can't.
İşte bak sen hep böylesin.
Daha dokuz gün.
Niye?
Daha dokuz gün.
Şimdi bak hadi herkes yorumlarda aptal de. Lütfen. O doktor on gün neden, neden on gün diyor?
Yarın.
Seni yara, yara gördü mü?
Yarın. Yarın da şey çıkaracağım biraz.
Yok, çıkarmıyorsun.
Diyoruz bakalım.
Yok. Ekmek almaya gittim ve çocuklar için bugün güzel simitler aldım okul için. Ee, simitin fiyatı şu an on T L. Ama bazı yerlerde on üç T L'ye satıyorlar. Öyle. Neyse. Bizim fırınımız çok güzel. Sütlü simit aldım. En güzeli. Planın ne bugün?
İşe gideceğim.
Sen ne yapacaksın bu konuda?
Yani öyle çalışmayacağım ama işe gideceğim.
Tamam.
Araba sürdüm.
Ben pazara gideceğim bugün. Şey.
Yuvarlak suyumuz. Hmm.
Aç, acıyor mu? Ha? Ağrı var mı şu an? Bundan sonra dikkat edeceksin yani. Şanslı oldum. Parmağım kopmadı valla. Aa, ne giydi bugün?
Ne gidin?
Kim verdi bunu sana?
Ben aldım.
Hayır. <laughs> Doğum günü hediyesi bak. Ne güzel.
Ya yalan söyleme ya.
Ya ne diyorsun ya? Videoda gördüler. Yalan söyleme.
İnanmayanlar doğum günü videomuza baksınlar. Yalan mı söylüyorum, doğru mu söylüyorum?
Bakayım.
Tarçın.
Hadi gel gidiyoruz. Hadi canım.
Baba, köpek.
Tarçın mı?
Hayırlı işler.
Evet, tarçın. Evet.
Ben yapayım. Ha, tamam. Ya göreceksin zorlan zorlanıyorsun böyle ama senin şey ön parmakların var dört tane.
Şimdi bu yem bedava geldi biliyor musun?
Evet.
Yumurtalar.
Bu gömlek sana çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Hadi ben çıkmam lazım Cihat.
Dağlara bak ne güzel. Hala kar var. Kim burası tanıyor? Ben. Biz şu an neredeyiz? Biliyor musunuz? Evdeyim. <laughs> Bir bakalım yumurta var mı? Genelde e, öyle de buluyoruz. Sabahda normalde fazla yok. Bir tane kas yaptı. Şey kas, ördek bu. Onu komşularımıza veriyoruz şu an, onu seviyor. Başka yok daha bugün herhalde. Öyle de yaparlar. Şey, <clears throat> dün üç tane buldum. Üç tane yumurta. Daha yapmadılar. O zaman öyle de yine bakacağım. Ay burası her yer şey. Ay yuh. Ne yaptım ya, her yer çamur var. Yok, bugün daha yok. Bekliyoruz o zaman. Dün güzeldi yani. Üç tane yumurta çıktı. Elhamdülillah. Burası çok pis. Bunu komşumuza vereyim. Ay neredeyim ben? Ay yanlış geldim. Ay alayım ben. Teşekkürler. Teşekkürler. Komşumuz bunu yiyor diyor. O yüzden oraya bırakıyorum. Buraya bırakıyorum. Günaydın. Ne güzel güneş var bugün. Burada yaptı. Aa, bir tane buldum. Tesadüf gördüm bak. Yani kapı yanı yanında. Kapımız yanında yaptı. O zaman belki başka yerde de var, bilmiyorum şu an. Neyse bir tane var. Sen mi yaptın? Kim yaptı bunu? Teşekkürler. Şu an pazara doğru gidiyorum. İlk para çektim. Ay. Çok sıcak bugün ya yine. Fikrim vardı. Ben e, şu an bütün fiyatları telefonumda yazacağım. E, aldığım ürünlerinden. Bir de sizinle paylaşmak istiyorum. E, çünkü bütün şeylerde fiyatlar değişiyor. Her pazarda aynı fiyatlar söylemiyor. Bence bu bölge Antalya çok pahalı oluyor. Mesela.
Mesela ev kiralarda burada daha pahalı. Herhalde yemekte daha pahalı oluyor. Belki BİM'de, Şok'ta, A yüz bir'de falan öyle bir şey yok ama pazarlarda olabilir. O yüzden bugün sizinle paylaşacağım. Aldığım ürünlerimden kilo fiyatları sizinle paylaşacağım. Burası çok sıkıntı. <clears throat> Ay amca. Evet. Alo. Sol ya da sağa gider misin? Amca amca ya amca. Buraya yine çıkış. Allah'ım ya. Ne? Is geen çıkış toch? Dur. Dur bir saniye. Geri gideyim. Hayır değil ya. Çıkış değil. Tam bana göre. Yok. Park çıkış değil. Şanslıyım yine. Tam kapı önünde. Allah Allah. Hep buraya geliyorum. Hı. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Buyurun.
Elma alayım.
Tabii.
<laughs>
Aynı fiyat.
Şimdi muz alayım. Hoş buldum. Ne kadar dereotu?
on beş lira.
Alıyorum. İşim bitti. Hazırım, eve gidiyorum. Şu an eve geldim. Saat on iki kırk beş gibi. Ya bir bakalım. Başka yumurta var mı? Buldum bir tane. Yokmuş. Komşularımıza konuştum. Arkamdan döndüm. Çıktı. Garip. Şimdi gitmem lazım. Buraya koyuyorum elektrik yanında. Şurada kapatayım ve okula gideceğim. Wie is dat? Okey.
Zeg je even merhaba. Tamam, ben size fiyatları söyleyecektim. Ee, bugün bu malzemeler aldım. Ee, soğanımız, patatesimiz, domateslerimiz falan vardı zaten. Ve her şey için iki yüz seksen T L ödedim. Ee, fiyatlar uçtu gerçekten. Mesela muzlar hep kilo olarak yirmi beş T L'ye alıyordum. Şu an kırk T L oldu. Salatalık otuz T L kilo fiyat. Ee, elmalar güzel fiyat. on beş T L kilo. Bu armutlar da e, iki hafta önce on beş T L'ydi ama şu an yirmi T L oldu. Marul yirmi beş T L. Diyor ki bana normalde otuz T L'ye satıyorum ama sana yirmi beş T L. Ee, ben tabii ki bunu inanmıyorum ama bütün e, yani pazarda yirmi beş T L gördüm. Zaten çok belli oldu. Mandalin hep güzel fiyatlar alıyordum. on beş T L falan kilo fiyatı. Bugün yirmi beş T L. Bir kilo yirmi beş T L. Çünkü sezon, sezon herhalde bitiyor. O yüzden daha pahalı satmaya çalışıyorlar şu an. Ama güzel bunlar. Tadına baktım, çok güzel. Brokoli. Brokoli tanesi e, otuz T L gördüm. Burada otuz T L, yirmi beş T L gördüm. Bana bu adam bir kilo kırk T L dedi. Yine pahalı ya, pahalı ama neyse. Ben buna elli beş T L ödedim. İki tane böyle. elli beş T L neyse. Dereotuyu on beş T L ödedim. Zaten yalan biliyordum on T L olması lazım ama neyse on beş ödedim. Gittim böyle güzel koktu. Ama bugün güzel maydanoz aldım. Böyle kocaman on T L. Evet. Ve en sonunda ne vardı? Havuçlar. Bu havuçları çok seviyorum. Çünkü ya ben Aleyna bayılıyor havuçlar ve okula besleme çanta içinde koyuyoruz. Tam ya bunu böyle snack olarak kullanabiliyorsun. Küçük küçük e, havuçlar. Kilo fiyatı on beş T L'di. O iyi zaten, normal bir şey herhalde. Ve pancarın e, fiyatı da on beş T L kilo olarak. O da kötü herhalde. Güzel yani. Ben merak ediyorum yani sizin şehirde nasıl oluyor fiyatlar? Sizde mi o kadar pahalı ya da sizce bu fiyatlar size ucuz mu geliyor? E, bence fiyatları çok uçtu. Pazardan güzel şeker pancar aldım. E, bunu şimdi düdüklüde koyacağım. Geçen hafta kaynannemin evinde çok güzel bir makarna salatası yedik. İçinde de bunlar da vardı. Yani canım çekti. Çocuklar da çok beğendiler. O yüzden şimdi hemen bunları pişireceğim. Bak. Çok güzeller inşallah.
Lezzetli bir şey ya şeker pancarı gerçekten. Tamam arkadaşlar, bir bakın renkler ne kadar güzel. İçinde pancar var, dereotu, havuç, e, makarna, küçük boncuk makarna ve turşu da var. Görebilirsiniz burada. Ve burada sarımsaklı yoğurtu var. Yani en çok yoğurt, biraz mayonez ve sarımsak var ve <laughs> biraz turşu da içinde olmuş yani ben hata yaptım diye. İlk de ama şimdi en sonunda bunu bunun üstüne karıştıracağız ve gerçekten çok lezzetli bir salata oluyor. Bayıldım ben geçen gün. Bu dereotu var ya, bu çok güzel bir lezzet veriyor. Ve burada bir çorba yapıyorum şu an. Kaynanam up. Kaynanam verdi bu tarifi. İçinde ne var söyleyeyim. Soğan kavurdum. Un koydum üstünde. Onu da kavurdum. Ondan sonra bir buçuk litre su koydum. Ve mercimek de koydum. Ee, yani bir su bardağı gibi düşün. Biraz doldurdum. Onu şimdi pişiriyor ve ayrı kasede bir yumurta çırptım. Bir limon ekledim. Onu da çırptım. Ve yarım su bardağı süt çırptım. Ondan sonra onun içine dökeceğiz böyle. Çorbamız hazır olacak. Serviste tereyağlı sos kullanabilirsin. Böyle tereyağı, pul biber ve nane olarak. Yani herhalde çok lezzetli bir çorba olacak. İnanıyorum. Şöyle güzel bir yemeğimiz var. Nasıl? Çorba nasıl?
Güzel. Ben su yiyeyim mi?
Bu babaannenin tarifi.
Ben su mu?
Hı hı.
Ben su al.
Deneyelim makarnayı.
Anne ben su alacağım.
İstersen bir kek yapayım yani yemekten sonra.
Dit is deze dingen.
Yesene. Onlara babaanne de yedin.
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel oldu. Nee, dat eet ik niet.
Çok sağlıklı.
Hmm.
Değil mi? Afiyet olsun.
Sadece şeyleri sevmiyorum.
Ne?
Mor şeyler var ya.
O mor, o mor şeyler şeker pancarı. Onlar çok, çok, çok faydalı.
Pis.
Bak. Lütfen ne pis ya. Bir tane daha iyi baksana ya.
Baktım.
Allah Allah. Çok sağlıklı bir şey.
Eline sağlık.
Diyor ki sabah sabah ben onu yarın çıkartacağım. Daha yarın olmadı.
Yarın değil.
Daha yarın olmadı. Bak şöyle şöyle göstersene.
Bana alçıya gerek yok, ben tutarım.
Evet. Şöyleye bak. Dur biraz ışık koysana. Daha yakın. Evet stop. Bak bir de bir şey söyleyeceğiz.
Dokunma.
Yok dokunmuyorum ki. Şöyle döndürsene. Şurada bir tendon var diyor. Yani baş parmağın tendonu ve şurada tam ortada kesti. Böyle bir şey olur mu? Ha? Sen şanslı oldun diyorum sana. Ama ben orada ben onu saracağım.
Kırban kesmek lazım.
Benim benden kaldı ya öyle şeyler.
Ya. Hadi kapat.
Böyle uyumayacaksın.
Ya.
Uyuyacak mı?
Ya.
Eli nasıl?
İyi.
Yara bandı bulamadım. Böyle uyuyabilir misin?
Böyle uyuyacağım.
Ben anlamıyorum neden o açık çıkartı yani.
İstemiyorum ya.
En azından gece içinde kullansaydı yani. Tamam aşkım, bu vlog kapatıyorum. Tamam mı?
Evet, görüşürüz.
Bir bana bakar mısın? Bir öpüş ver. Her neyse arkadaşlar, bu videoyu şu an kapatacağım. İnşallah bu videoyu beğendiniz. Beğenmeyi unutmayınız. Ve tabii ki takip etmeyi unutmayınız. Ve yarın yine görüşürüz.